Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Bizler sizler için çalışıyoruz arkadaşlar. Anında tüm videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalımda kalmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Son günlerin magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Umarım beğenerek izlersiniz. Kerem Bürsin ve Hande Erçel el ele görüntülenen ünlü çiftten yeni bir hamle daha, daha geldi arkadaşlar. Artık inkar yok, itiraf var. Hande Erçel yaklaşık bir aydır birlikte olduğu Kerem Bürsin hakkında ilk kez konuştu arkadaşlar. Ee, şimdi ben hepsini sizlere sunmaktayım. Anında videolarımı beğenerek izlerseniz yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.